Hıyar seramızdan herkese selamlar. Fideleri dikim yapalı. Şu an yirminci gündeyiz. İlk meyvelerimiz de gözükmeye başladı. Normalde ilk hasadımız birinci ayda oluyordu. Yani otuzuncu günde. Şu an ilk budamaları yaptığım alanlarda hiç meyve yok. Mesela şuralarda budama yaptık. Daha meyveler yok. Arılarımız da seranın içinde geziyor. Budama yapmadığım alanlarda ise ilk meyveler olgunlaşmaya başladı. Tabii bu dediğim gibi normal değil. Mesela şurada bir meyvemiz var. Sosyal medya hesaplarımızda bunu paylaşmıştım. Gelecek Tarımda olarak takip edebilirsiniz. Şu an bitki yaklaşık olarak altmış santim boyuna geldi. Bitki üzerinde aşırı bir çiçek var. Bu yüzden şuradaki bitkileri besleyemediği için büyük ihtimal şu ikisi kopacak. Yani büyümeyecek. Meyvesini düşürecek. Biz bu hıyar bitkisinde bu yüzden budama ve çiçekleme, çiçeklerini almasını yapıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi tam şuradaki bitkide yaklaşık olarak on adet meyve mevcut. Eğer bitkide fazla meyve olursa fazla tutum olmuyor. Bu yüzden yaklaşık olarak ilk yirmi santimdeki meyveleri kopartıyoruz ki bitki kendini geliştirsin. Bitki kendini geliştirdiği zaman üst kısımlara tutum da çok iyi oluyor. Ben şuradakilerinin neredeyse bitirdim budamasını, bağlamasını yapıyorum. Şu an gördüğünüz gibi şuradakilerin hepsini yolduk ki bizim bitkimiz beslensin. Şuradaki meyveler bu hafta hasta olacak. Şöyle bir, şu da hasta gelmiş. iki, üç. Yani şu bitkiden bu hafta üç adet meyve alacağız. Budama yapmadığım ürünlerde durum şöyle. Mesela şuradakinde budama yapmamışız. Şuradaki meyvelerin düzgün olması gerekirken yamuk olmuş. Ayrıca şuradaki de büyük ihtimal kuracak. Budamayı da şöyle göstereyim. İlk bir karış alanda, yani yaklaşık olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı boğumdaki bütün meyveleri, çiçekleri ve dalları kopartıyoruz. Şöyle. Tabii bunları bir hafta önce yapmak gerekliydi. Ben videoyu biraz geç ekliyorum. İşlerden dolayı. Sağ solu fark etmez. Meyveleri direkt kopartmanız yeterli oluyor. Şöyle.
Şu an bu bitkimizi temizledik. Tabi buradakini de kopartmamız gerekli. Ben bir sonraki videoda onu da paylaşmaya çalışırım. İlk hasat diye. Bitkilerin hepsini şu şekilde temizliyoruz. Şu an gördüğünüz gibi alt kısımlar tamamen yolunmuş durumda. Arılarımız da seranın içinde geziyor. Hıyarın ismini soranlar çok oluyordu. Çeşit vermemek istiyorum aslında. Altın tohumculuğun Amisos çeşidi. Her boğumda, yani şöyle boğumda iki ila üç meyve mevcut. Şu alana kadar yaklaşık olarak sayarsak kaç boğum diye. Tabii şunları saymıyorum. Bize şu üstü lazım. iki, dört, altı, sekiz. Şuraya kadar on boğum var. Yaklaşık tel boğumumuza kadar da otuz boğum olur. Bu da yaklaşık fide başına beş kilogram meyve demek. Şu an seramızın iç sıcaklığı otuz beş derece. Bu aylara göre gayet sıcak. Hıyarlarda meyve alımını gösterdim. Bir de şöyle filiz alımı var. Serada üretim yaptığımız için ve ipi aldığımız için bütün bitkileri tek dal yetiştiriyoruz. Yani şöyle hepsi tek dal gidecek. Hıyar bitkisi yan dalda gittiği için mesela şuradaki bir yan daldır. Biz bunun büyümesini istemediğimiz için şöyle yaklaşık olarak bu filiz on santim olduğunda şunu şuradan kopartıyoruz. Bu filiz her boğumdan çıkar. Yani şurada, şurada. Hıyarın çıktığı her yerden bu filizler çıkar. Mesela şurada bir tane var. Onu da kopartıyoruz. Şöyle. Hepsini koparttığımız için bitki sadece tek dallı yukarı gidiyor. Ayrıca yan dalları beslemediği için bütün bitkideki gücü şu meyvelere veriyor. Gördüğünüz gibi her dalda meyve mevcut. Eğer bu işlemi yapmazsanız ileride verim düşüklüğü yaşarsınız. Mutlaka bu işlemi yapmaya çalışın. Bağlama işlemini de göstermeye çalışayım. Şurada mesela. Yukarı bir ip bağlıyoruz. Normal sera ipi. Aşağı kısma da şöyle uzatıyoruz. Ben şu kısma domateste kullandığımız klipsleri bağlıyorum. Şuradaki turuncu klipsler. Burayı klips bağlamanıza da gerek yok. Direkt aşağıda bağlayabilirsiniz.
Bağladığınız zaman şu şekilde bitkiyi döndürüyoruz ipin etrafında. En kolay işlem bu olsa gerek. Tek elle dahi rahatlıkla yapabilirsiniz. Şöyle. Bitkimiz böylece tek dal yukarı kadar bağlanmış oluyor. Şöyle meyve kalitemiz şu anlık çok iyi gidiyor. Toprakta şu an yararlı bakteri kullanıyoruz. Etkin mikroorganizma. Kullandığımız ürünün Savo Önem. Tavsiye ederim. Yanılmıyorsam litresi elli ila kırk lira arasında değişiyor. Şu an hıyarlarımızın gelişimleri de iyi. Herhangi bir sorun yok. Çiçekler çok olduğu için potasyumlu gübre vermeyi düşünüyoruz. Şu anlık magnezyum ağırlıklı gidiyoruz. Magnezyum eksikliğini de şu şekilde anlayabilirsiniz. Tam şu kısımda sarılıklar var. Şunu daha iyi anlaşılır. Biz magnezyum ağırlıklı verdiğimiz için şu anlık yapraklar kendine gelmeye başladı. Mesela şuradakini de budamamışız. Onlarda da büyümeler mevcut. Şöyle hatta bunu bırakabiliriz. Bir sonraki videoda bunun gelişimini anlatmaya çalışırım. Bugünlük bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.